İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yap ye anında turşunuzu hazırlayıp yiyebileceğiniz harika bir tarifle geldim. Ramazan ayında sofralarınızda yer alacak lezzetli bir turşu tarifi. Hemen tarifine başlayalım. Ben öncelikle 2 kilogram kadar lahanamı aldım. Bir dilimini ayırdım ben. 4'te 3'ünü kullandım arkadaşlar. 1,5 kiloluk bölümünü kullanıyorum. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Hemen lahanamı ikiye kesip doğramaya geçiyorum. Şeritler halinde yarım lahanamı kesip kare kare olacak şekilde doğramaya devam ediyorum. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Doğradığım lahanaların bir kısmını hemen karıştıracağım. Kabıma alıyorum. Gerçekten yapın, yiyin, sabah yapın, akşam sofranıza koyabileceğiniz pratik bir tarif. Lokantalarda, pidecilerde yediğiniz harika bir lezzet. Bu nasıl her zaman taze bulunur diye merak ediyoruz. Benim de pideci olan bir arkadaşımın eşinin pideci dükkanı var. Oraya gittiğimizde her zaman yiyoruz. Tarifini istedim. Daha önce de sizlerle yayınlamıştım. Benim turşum bu sene bittiği için tabii çok yaptım ama ben paylaşmayı da seviyorum. Komşularımızla beraber yedik. Bol bol turşumuzu bitirdik. Bittiği için çocuklar anne illa bu turşudan yap diye yalvardıkları için hemen yapmaya karar verdim. Bu arada baharatlarımı gösteriyorum. Hemen bir kasede şekerim, tuzum, zerdeçalım, sarımsak, sirke, pul biberim, toz biberim, zerdeçalım, 10 adet de karabiberim, tane karabiberim var. Öncelikle 2 yemek kaşığı tuzumu lahanamın üzerine alıp şöyle kısaca bir karıştırıyorum. Lahanamızı tuzla karıştırıp biraz bekletiyoruz arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda 2 adet de büyük havucum var. Havucumu da ilave edip karıştırıyorum. Lahananın ve havucun suyu salmasını beklemek için. Kesinlikle benim tarifime uyarak yaparsanız, gerçekten turşuyu da seviyorsanız muhteşem bir turşu ve bağışıklık sisteminizi güçlendirecek harika bir lezzet arkadaşlar. Bana güvenerek gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Yaz kış her zaman yapıp dolabınızda bulundurabileceğiniz bir turşu.
Havuçları da rendeledikten sonra tekrar şöyle bir kısaca karıştırıyorum. Bu şekilde 10'ar 20'şer dakika kadar aralarda bekletelim arkadaşlar. Lahanalarımızın ve havucumuzun biraz yumuşasını sağlamak için bekletmek gerekiyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere. Bu arada şekerimizi de ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı şeker ilave ediyoruz. Şekerle beraber de karıştırdıktan sonra tekrar 20 dakika kadar dinlendirip suyunu salmasını bekleyeceğiz. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız çok sevinirim. O değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyor olacağım. Emeğimize saygı olarak yorum ve beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Şekerimizi ilave ettikten sonra karıştırıp bir 20 dakika beklemesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi benim lahanalarım azaldı, yumuşadılar. Hemen şöyle bir karıştırdıktan sonra diğer kabıma suyunu sıkarak alıyorum. Hani tuz fazla değil mi, şeker fazla değil mi düşünüyorsanız değil arkadaşlar. Bu sıkma işleminde fazla tuzu, fazla şekeri suya inecektir. Tabii biz sıktığımız suyu kullanmıyoruz. Sizler yine de yapacak olursanız suyu, tuzunu ve şekerini kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kalan çıkan suyun bu arkadaşlar. Hemen suyumuzu döküyoruz. Tekrar sıktıklarımızı leğenimize geri alıp baharatlarını ilave etmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi kısa sürede yapıyoruz. Bir su bardağı, 200 mililitre bir su bardağı sos kabıma alıyorum ve ocağıma yağımı kızdırmaya koyuyorum. Ocakta yağımız kızarken bizler de baharatlarımızı ilave edip karıştırmaya devam edelim. Öncelikle bir çay kaşığı zerdeçalımızı ilave ediyorum. Bir çay kaşığı pul biberimizi, 3 yemek kaşığı sirkemizi, sirke sevmiyorsanız limon da kullanabilirsiniz. 10 adet karabiberimizi, tane karabiber kullanıyorum. Tane karabiber gerçekten bu turşuya çok yakışıyor ve bağışıklık sisteminizi dediğim gibi güçlendirecek efsane bir lezzet arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı da zerdeçalımızı ilave edip bütün baharatlarımızla güzelce harmanlayalım. Geriye sadece bir tatlı kaşığı toz biberimiz kaldı. Toz biberimizi de baharatlarımızın hepsini ilave ettikten sonra tam orta kısmına döküyoruz. Bu arada tabii sarımsaklarımızı unuttuk. Sarımsaklarımızı da hemen ezicimizle sıkalım. Sarımsaksız bir turşu düşünemiyorum ama sizler sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz.
Bütün malzemelerimizi karıştırmış olduk. Şu anda hepsini karıştırarak yağımız kızdı. Yağımızı da alıp tekrar hemen turşumuza devam edeceğiz. Bu arada dediğim gibi bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimizi tam orta kısmına döküyoruz. Toz biberimizi kızgın yağla yakarak turşumuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yağımı getirdim cozur cozur arkadaşlar. Şu anda mutfağım o kadar güzel koktu ki çocuklar kenarda bekliyorlar. Hadi anne bitir artık çekimini, biz de tadına bakalım diyerekten. Yani dediğim gibi bizim evde gerçekten çok sevilen bir turşu. Bunu öğrendiğimden beri evim hiçbir zaman turşusuz kalmıyor. Ve gördüğünüz gibi bütün malzemeleri kattık, karıştırdık. Hemen servis tabağıma alıp sizlere sunum yapayım. Sizler turşumun güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı, tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medya üzerinden WhatsApp'tan sevdiklerinize de paylaşmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.